Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Y K S iki bin yirmi iki hayırlı uğurlu olsun. Bu seneki ilk öğrencim, e, yani video çektiğim ilk öğrencim Berfin. Arkadaşlar biz Berfin'le yaklaşık olarak bir, bir buçuk, iki ay yakındır bir e, çalışmaya başladık. Berfin'in hedefi tıp. İnşallah da çok da güzel netle zaten artış gösterdi. Berfin, öncelikle kanalıma hoş geldin. <laughs> Mutlu musun?
Hoş bulduk.
<laughs> Arkadaşlar Berfin'le biz e, ilk başta süresiz deneme çözdüğü zaman otuz otuz beş arası bir netle başladık.
Evet.
Şu anda Berfin süreli denemelerde elli altı netlere kadar çıktık. Evet arkadaşlar, hani biraz e, bir buçuk aylık sürede yani yirmi net arttırmak evet başarıdır. Ama e, arkadaşlar Berfin'in çözdüğü denemeler biraz ağır denemeler. Piyasadaki ağır denemeler. Hani böyle çok fazla e, isim de vermek istemiyorum ama isim verelim, reklam olsun mu? Olsun ya, ne olacak yani. Arkadaşlar üç dört beş yayınlarının denemesini falan çözüyor Berfin şu an. Berfin üç dört beş yani biraz e, nasıl diyeyim, o denemelerde net çıkarmak biraz daha zordu. Çünkü şundan dolayı e, denemeler biraz kasıyor ama Berfin e, çok güzel bir şekilde ilerledi. Berfin e, tekrardan hoş geldin dostum. Şimdi anlat bakalım, benle nasıl tanıştın, süreç nasıl gidiyor, neler yapıyorsun? Bir hem de arkadaşlarım buradan böyle hem de moral motivasyon olur. Sen nasıl çalışıyorsun? Netleri nasıl bu kadar arttırabildin? Hem de ona göre samimi bir şekilde açıklarsan da çok mutlu olurum. Ben biliyorum ama her arkadaşlarım da yardımcı yani yardımcı olursan da onlara senden faydalanmasını isterim ben de. Sen de ona göre anlatırsın. Haydi bakalım.
Hocam ben zaten daha önceden takip ediyordum sizi. Sınavdan bir dört ay önce falan. Çok kararsızdım zaten tutmak, e, tutmamak konusunda. İyi ki tutmuşum şu an, onu ilk önce söyleyeyim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Yani verdiğiniz programlara uyuyorum haftalık. Hmm, biraz heyecanlıyım.
Aynen aynen. Şimdi ben, ben sana soru soruyorum o zaman. Mesela sabahları kaçta kalkıyorsun?
Ee, hocam geç yatarsam saat altıda kalkıyorum. Mesela on ikide yatarsam. Ama eğer saat onda yatarsam beşte falan kalkıyorum. Günlük rutinleri yapıyorum. Sonra işte ayar.
Aynen. Arkadaşlar ben e, süreçte bütün öğrencilerimin sabah erken kalkmasını istiyorum. Zaten Berfin de bunu biliyor. Yani ben ilk konuşmamızda öğrencilerin nasıl çalışması gerektiğini, nereye dikkat etmesi gerektiğini anlatıyorum. Ona göre söylüyorum. Bir de e, kişiye özel plan program yaptığımız için de zaten biraz daha başarı ondan dolayı geliyor. Ben de mesela Berfin dosyası önümde. Berfin'in hangi konuda ne kadar eksiği var ben hepsini şu an biliyorum mesela. Ona göre de konularını planlamasını gidiyoruz. Biz Berfin'le inşallah e, ocağın sonuna doğru Berfin yirmi Ocak gibi falan muhtemelen bütün konularımız bitecek. Konularımızı bit bitireceğiz yani inşallah o zamana kadar da. A Y T hafiften giriş yaptık. Yani matematik olarak giriş yaptık A Y T'ye. Fenden çok fazla daha öyle detaylı bir giriş yapmadık. Çünkü biz Berfin'le şöyle bir karar aldık. T Y T feni bitirip Ondan sonra A Y T fen çalışmak istedik. Tabi bu tercih meselesi. Ben Berfin'e iki üç hafta önce değil mi Berfin? Fen de vermek istedim galiba.
Evet.
Ha, sen böyle bir fikir söyledin. Hocam ben hani T Y T feni biraz daha hani ilerletip daha fazla şey yapmak istediğin için ben de saygı duydum. Sonuçta arkadaşlar değişen bir şey yok. Biz bu bütün konuların hepsini Berfin'le inşallah e, ocağın yirmisine doğru hepsini inşallah Berfin bitecek bütün konularımız inşallah. Plan programımız ona göre şu an tıkır tıkır gidiyor. Şimdi Berfin e, sabah erken kalkıyorsun. Ders nasıl çalışıyorsun? Bir onu anlat istersen hem de daha iyi olur.
Hocam erken kalkıyorum ben genelde. Erken kalkmadığım zaman zaten hiçbir şey yetiştiremiyorum o gün. Ee, ve kalktığım zaman her şeyi yetiştiriyorum. İlk paragraf çözüyorum, problem çözüyorum. Geometriye çok ağırlık veriyorum matematikten dolayı. Ee, sonra matematik çözüyorum günlük. Sonra konulara ayırıyorum. Mesela sizin verdiğiniz konuları haftalık belli. Pazartesi günü mesela biyoloji çalışıyorum. Çarşamba biyoloji, cuma biyoloji. Öyle ayırıyorum. Konuları öyle yapıyorum.
Süper. Süper. Arkadaşlar ben her zaman şunu diyorum. Berfin de burada hani biliyor. Arkadaşlar ben hiçbir öğrenciye plan program yaparken şunu şu gün çalış, bunu bugün çalış demiyorum. Çünkü yani sizin ruh haliniz, bedeniniz arkadaşlar o an o gün ne istediğini ben bilemem. Çünkü mesela sabah kalkarsın, mutlu kalkarsın. Canın fizik çalışmak ister, fizik çalışırsın. Yani yorgun olduğunu düşünürsün, sözel ders çalışabilirsin. Ya da işte biyoloji gibi mesela sözel ders dediğim. Ama her zaman şunu diyorum arkadaşlar. İlk önce konu her zaman kendiniz çalışın. Çünkü Berfin hani bunu açıkça rahat bir şey söyleyebilirim. Çünkü ben de K P S S'ye çalıştım. Ben tarih, coğrafya, vatandaşlık gibi böyle eğitim bilimleri gibi sözel dersler çalıştım. Ben matematik öğretmeniyim ama biliyorsunuz K P S S sınavında da sözel dersler daha ağırlıklı. Ve ben her zaman şunu iddia ediyorum arkadaşlar. İnsanoğlu kendi çalıştığı zaman kendi öğrendiğini hayatta unutmuyor. Evet, YouTube'da bir sürü videolar var. Bir sürü hocalar var. Aha arkadaşlar bakın Berfin burada. Ben YouTube'da matematik dersi de anlatıyorum. Daha Berfin'e bir gün olsun beni izle dedim mi Berfin sana hiç? Hani beni izle matematikten konu hiç yani demiyorum çünkü. Her zaman ben önce şunu söylüyorum. Önce konu siz kendiniz çalışın. Kendiniz öğrenmeye çalışın. Zorda kalırsanız, anlamadığınız bir yer olursa da YouTube'dan ya da işte başka mecralardan izleyebilirsiniz diyorum. Çünkü ben şunu biliyorum Berfin, hani sen e, o yolu kendin öğrenirsen bir de unutmazsın. Evet ben matematik anlatıyorum, evet anlatıyorum ama ben matematik anlatırken de sana bir yol öğretiyorum. O yol benim kendi yolum. Tabii o sorun başka çözümler falan da olabilir ama senin onu kendin anlayıp kendin onu kendi dilinle tercüme edebilirsen, yani kendi dilinle o soru çözebiliyorsan iş o zaman zaten bitmiş demektir. Ben hatta Berfin sana bu çalışmayı yapacaktım ben. Hani sen arkadaşlar şimdi <laughs> şöyle bir şey, Berfin benim için çok kıymetli. Çünkü Berfin hatta derece yapacak potansiyele sahip bir öğrenci. Ben hatta onunla bir ara konuşup e, sözel dersleri, çünkü daha biz onunla başlamadık. E, sayısal olduğu için yani ben de sayısal bir öğretmenim sonuçta. Nasıl çalışması gerektiğini anlatacaktım. Hatta buradan Berfin bence sana anlattığım gibi herkese anlatman arkadaşlarından faydalanmış olsun. Şimdi gençler bakın, e, şunu size açık ve net söyleyeyim ben. Ben matematik öğretmeniyim ama mesela sözel çalıştım. Ama ben hiçbir zaman sözeli e, kelime kelime ezberlemedim Berfin. Her zaman olayları kendi cümlelerimle anlattım. Mesela tarihten örnek verelim. Yani nasıl çalıştığıma dair örnekler verin mesela sana. Arkadaşlar mesela Atatürk on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz yılında Samsun'a açtı değil mi Berfin?
Atatürk Samsun'a niye çıktı?
Evet.
Orada kargaşa vardı. Çünkü Osmanlı Devleti'nde biliyorsunuz anlaşma imzalamış. yedinci madde vardı. Sevr Anlaşması vardı. İtilaf devletleri tehlikeli gördüğü yerlere ne yapabiliyordu? Fethedebileceklerdi. Yani biz de bunu bildiğimiz için ne yaptık? Atatürk'ü oraya görevlendirdik. Atatürk oraya gitme amacı aslında neydi kafasındaki plan? Kurtuluş Savaşı'nı, yani milli mücadele başlatmaktı. Atatürk oraya gittiği zaman ne dedi? Padişah telgraf çekti. Padişahım dedi, buradaki dedi kargaşayı dedi biz çıkartmıyoruz. Yunanlar, Rumlar çıkartıyor dedi. Tabii bunu duyan İngiliz hükümeti ne yaptı? Bu karardan memnun olmadı. Senin adamın dedi yanlış bilgi veriyor dedi. Tekrar Atatürk'ü çağırdılar. Ama Atatürk ne yaptı? Geri gelmedi. Çünkü niye? Atatürk'ün asıl amacı milli mücadele başlatmaktı. Samsun'dan nereye gitti Atatürk? Bafra'ya gitti. Bafra'da ne yaptı? Bafra Genelgesi'ni yayımladı. Bafra Genelgesi'nde ne diyordu Atatürk? Herkes diyordu haklı olduğumuzu mitinglerle, protestolarla e, göstersin. İstanbul hükümetine telgraflar çeksin. Hiç kimse silahını, erzağını kimseye teslim etmesin. Çünkü onlar bize ileride lazım olacak dedi. Ve oradan sonra arkadaşlar ne oldu bundan sonra? Bunu duyan İngiliz hükümeti, İstanbul hükümeti buna kızdı. Çünkü Atatürk artık bireysel hareket etmeye başlamıştı. Sonra Atatürk'e ondan sonra yakalama kararı çıkıyor tabii. Yani tekrar çağrılıyor. Ama Atatürk ne yapıyor oradan? Amasya'ya gidiyor. Bu sefer de ne yaptı? Amasya Genelgesi'ni yayınlıyor. Çünkü niye? Bu sefer de tamamen artık olayı tüm herkese duyurmaya çalışıyor. Tüm yani Türkiye'ye yaymaya çalışıyordu. Telgraflar çekin diyordu. Bağımsızlıktan bahsediyordu. Temsil heyetinin kurulabileceğinden bahsediyordu gibi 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 gibi. Şimdi nasıl anlattım anladın değil mi Berfin az çok? Hiç ezber var mı? Tamamen olayları kendi cümlelerimle anlattım. Belki hiçbir kitapta da bu şekilde yazmıyordur hani. Ama ben ne yaptım olayları? Neden sonuç yaptım? İşte ders çalışmak böyledir Berfin hani. Evet ben de arkadaşlar yani altı yüz altmış sekizinci oldum Türkiye'de. Derece yaptım. Ama derece ben bu şekilde yaptım. Hani hiçbir zaman kimsenin çalışma metoduyla çalışmadım. Ben bu konuyu öğrenmek zorundayım dedim. Ben bu konuyu nasıl öğrenirim? Nasıl aklımda tutarım? Hep bunu düşündüm ve ona göre ders çalıştım. Benim aslında sizlerden, öğrencilerden isteğim de benim aslında bu. Şimdi Berfin sen mesela bugün saçını böyle taradın değil mi? Kendine bunu yakıştığını biliyorsun. Ben sana desem ki Berfin hayır olma saçını sağa yatır desem, değil mi? Komik olur mesela. Sen kendini daha iyi tanıyorsun aslında. İşte ders çalışmak aslında böyle bir şey Berfin. Hani sen kendinin nasıl anladığını farkına varırsan inan ders çalışmak sıkıcı bir şeydir ama ama en azından hani sınavı kazanmak için de sıkıcı değildir. Çünkü arkadaşlar yani bu sınav gerçekten zeka sınavı değil. Ben bunu her zaman söylüyorum. Bu sınav emek sınavı, çalışma sınavı, pes etmeme sınavı ve kendine güven işi. Hiçbir zaman sınava kadar kendimize güvenimizden vazgeçmeyeceğiz. Çünkü sınavda ne çıkacağını bilmiyoruz. Belki sınavda senin çalıştığın yerden soru gelebilir mi? Gelebilir sonuçta. Ne çıkıp ne çıkmayacağını bilmiyoruz. Emeğimizi her zaman vereceğiz. Sınavın son anına kadar ders çalışmaya devam edeceğiz. Ondan sonra zaten hayırlısı nasip kısmet olacaktır. Şimdi Berfin, e, arkadaşlarına buradan e, biraz ben çok konuştum. Ben çok konuşmam ama öğrencileri konuştururum. Sen biraz bir heyecanlıyım falan deyince ben devreye girmek istedim. Şimdi ben arkadaşlarına mesela tavsiye edeceğim bir şey var mı mesela ders çalışmanla alakalı? Ben şöyle çalışıyorum, şöyle başarılı oluyorum gibisinden. En azından böyle yardımcı olmak istersen de çok mutlu olurum.
Hocam ben sabah kalkıyorum. Sabah daha iyi oluyor benim için. Gece çalışmak iyi olmuyor. Hem uykumu alıyorum hem sabah kalkıp bütün işlerimi falan halledebiliyorum. Ee, sonra günlük paragraf çözüyorum. Hiçbir şekilde paragrafı bırakmıyorum. Zaten hani Türkçem kötü olduğu için paragraf çözmesem daha kötü olur.
Aynen.
Ee, sonra hocam m, biyoloji konusunda ses kaydı alıyorum ben konu çalışırken konum bittiği zaman. Ses kaydını dinliyorum, tekrar oluyor benim için.
Çok güzel.
Ee, sonra matematik için zaten günlük matematik sorusu çözüyorum. Karışık, temel kavramlar, rasyonel sayılar. Ee, sizin verdiğiniz programlara uyuyorum hocam. Hmm, öyle hocam işte.
<laughs> Arkadaşlar şimdi biz yani ben bu şimdi geçen sene benim öğrencim vardı.
Planlıyım.
İlk öğrencim. Tıpı gitti inşallah. Ben inşallah senin tıpa gidersin. Ona hatta sözüm var. Önlük, önlük sözüm var. Daha tutamadım sözümü de. Ha, buradan da izlerse videoyu sözüm söz e, hani önlüğünü göndereceğim. İnşallah ben buradan sana söz veririm. Allah izin verir inşallah tıpa gittiğin zaman, o tıp fakültesini kazandığın zaman, e, inşallah üniversitene gittiğin zaman da hemen bana mesaj çekeceksin. Hocam ben şuradayım, şu adresteyim. Bana önlük sözünüz vardı deyip aynen inşallah ben de sana ne güzel o beyaz önlüğü inşallah giymeyi Allah nasip eder.
İnşallah.
İnşallah ben de sana sözüm söz olsun. İlk önlüğünü sana ben almak istiyorum. Tamam mı dostum? İnanıyorum zaten ben senin tıpı kazanacağını. Mesela bu arada Berfin'in kuzeni de var. Biz onu da çalışıyoruz aslında. Onu da video çekmeyi düşünüyorum ama herhalde ona zaman şu an denk gelemedik muhtemelen. Ama kısa zamanda onu da video çekeceğim. Berfin, ben çok teşekkür ederim katıldığın için. Yani çalışmaya biz devam edeceğiz tabii ki. Buradan da inşallah bizi izleyen arkadaşlarım da inşallah senin böyle güzel yüzünü, güzel anlatımlarını dinlemişlerdir. İnşallah sana faydalı olmuşsun ki bence çok güzel şeyler dedin. O ses kayıt olayını mesela geçen sene bir öğrencim daha demişti. Hani çok faydalı bir şey aslında. Ben çok böyle unutuyorum, dile getirmiyorum ama sizlerin böyle kendi metotlarınızı anlatmanız daha da iyi oluyor. Dostum çok teşekkür ederim. Ee, kendine çok iyi bak. Sen yayından çık istersen. Ben yayını kapatacağım. Yine görüşürüz, tamam mı?
Görüşürüz hocam. Kendinize iyi bakın.
Haydi bakalım. Kendine çok iyi bak. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.